Merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ben çekiliş olacağını söylemiştim ayın 20'sinde ve biz bugün minişlerimizi aldık arkadaşlar. Minişlerimiz burada elimde. Biri sarı, biri pembe. İki tane sevimli pets burada. Böyle başları, saçları simli değil mi Alper?
Bence daha çok söylemeden açalım diyorum ben.
Simli. Bunu hayır, açmayacağız.
Ha doğru.
Açmadan paketli göndereceğiz.
Pardon, şimdi aklıma geldi benim.
Aynen öyle arkadaşlar, biz
İkinci seri.
evet, büyük minişlerden vardı aslında ama onlar hep birinci seriydi. İkinci seride bir tek bunu bulabildim.
Şimdi dank etti açmayacağımıza.
Açmak yok yani, paketle göndereceğiz artık kazanan kişi kimse. Bu bizim ilk çekilişimiz olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Katılmak isteyenler katılıyorum diye yazsınlar. Çünkü ben katılanları listeye ekliyorum ve o listeyi ayın 20'sinde canlı yayında
Ayın 20'sinde 5'te mi olsa acaba yayın?
bildireceğim.
5.
Duruma göre bir bakacağım, bilmiyorum saat olarak.
Yani gene siz hani hazırda durun.
Evet, ayın 20'sinde çekiliş olacağı kesin ve canlı yayınla olacak, haksızlık olmasın diye.
O kesin.
Biz kağıtlara isimleri yazacağız ve onların arasından seçeceğiz. İleriki ve çekilişlerimizde arkadaşlar şeyi düşünüyoruz. Yani böyle hani birinci, ikinci, üçüncü yapmayı düşünüyoruz. Ama bu ilk çekiliş videomuz bizim.
Ama o da yani o da nasıl biliyor musunuz? Hani yani tek ödül.
Hı hı.
Fakat şey yedek yani mesela biri almazsa hani diğerine veriyoruz.
Hı.
Sıradakine veriyoruz.
Ha, onu ben şey düşündüm. Mesela canlı yayında ismi yazılı olanlar olmazsa o gün mecburen elenecekler.
Hı.
Çıksalar da kazanamayacaklar.
Aynen.
O yüzden canlı yayında olmak şart arkadaşlar. Evet, biz Alper'in öksürüğü kesilmiyor. Öksürük başladı. Evet Alper'cim, nasıl bakalım? İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle ikinci seri Little Pet Shop.
Kafası simli bu arada, kahverengi değil.
Kahverengi değil, evet, simli böyle güzel.
Ben de ilk gördüğümde kahverengi sandım ama değilmiş.
İki tane seçenek arasında kaldım aslında. Bir tane de böyle şey köpekli vardı. O da çok sevimliydi. Biri mavi, biri pembeydi.
Köpek olmasın, kedi olsun bence.
Ama ben de kedi daha sevilir diye düşündüm. Ama renkleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, katılmak isteyenler lütfen videoya yorum yazsınlar. Yani katılıyorum diye. Artı like atsınlar. Paylaşabilirsiniz videoyu arkadaşlar. Başka katılmak isteyen olursa. Bu arada ben bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Benim şu an abonelik, yani ben kimseye şu an abone olamıyorum arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, YouTube'la ilgili bir sorun herhalde. Aboneliklerim yani durdurulmuş. Abonelik teklifi yapanlar oluyor.
Fakat şu an karşılık veremiyorum. Çünkü abone ol butonuna basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. O yüzden bekleyeceğim, herhalde kısa bir sorundur. Uzun süreceğini zannetmiyorum. Ama dönüş yapacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Minişimiz.
İki tane miniş. Yorumlara yazınız arkadaşlar beğendiyseniz.
Peki şöyle mi yapalım?
Nasıl?
<clears throat> Gerçi yapamayız ama ben yine fikir sunayım. Mesela iki kişi seçeriz. Birini birine, birini birine. Ya da yoksa bir tane direkt paketle.
Hayır hayır. Biri birine biri birine asla hiç şey bir fikir değil. Ben direkt paketli göndereceğim. Yani paket açmak yok yani bir kere zaten. Arkadaşlar evet dediğim gibi bu paketi böyle olduğu gibi göndereceğim. Çünkü açmayacağız kesinlikle. O yüzden zaten Pelin'den saklıyorum. Hemen Alper'cim paketimize koyalım şimdiden.
Bu paketin içinde mi yollayacağız?
Yani onu ben özellikle istedim. Bakarız.
Yırtarım ben bunu.
Tamam, ya da sonra koyarız. Yani paketleyip yollayacağız arkadaşlar bunları. Açılmayacak. Kazanan bir kişi olacak sadece. Diğer çekiliş videolarında evet belki 1, 2, 3 yapabilirim ben bunu. Ama önce bir denemek istiyorum nasıl bir şey çekiliş. Zaten istiyorlardı çekiliş yapar mısınız diye.
Ama biz bunun bayağı farkını gördük yani.
Ya tam bilemedim ya farkını derken
Ondan mı acaba? Yani emin değiliz ama.
şu an pek bir şey fark etmedi. Yani izlenme olarak yani şey olarak aynı duruyor. Ben bir şey fark etmedim.
Aynen.
Onun için değil, ondan ziyade zaten çok isteniyordu çekiliş yapmam. O yüzden ve miniş severler çok fazla.
Miniş sever.
Evet, o yüzden bir miniş severe gidecek bu minişlerimiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.